Merhaba Cryptonews izleyicileri, bu videomuzda sizlere Binance.com'dan trbinance.com'a nasıl kripto varlıklarınızı aktaracağınızı, nasıl transfer gerçekleştireceğinizi anlatacağız. Birçok abonemizin ve birçok takipçimizin sıkça sorduğu soruların başında gelen borsalar arası transfer videolarımıza ve borsalarla ilgili bilgilendirici videolarımıza en yaygın borsalardan birisi olan Binance'le başladık. İlk konumuzda Global Binance hesabından Türkiye Binance hesabına kripto varlık aktarımı olacak. Bundan sonraki rehber videolarımızda da hem Binance'ın hem de diğer kripto borsalarının nasıl kullanıldığı ile ilgili, en sık karşılaşılan sorunların nasıl çözüldüğü ile ilgili birçok video paylaşacağız. Bu rehber videolarımızın devamını da takip etmek ve haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlar kısmına eğer sorularınız varsa bu sorularınızı sormayı unutmayın diyerek konumuza geçiyoruz. Size birisi bir kripto para transferi yapmış olabilir ya da siz kripto paranızı Binance'e göndermiş olabilirsiniz ama bu gönderilen transferler genelde spot cüzdanda değil, fonlama cüzdanında yer alıyor. O nedenle fonlama cüzdanından spot cüzdanına alma işlemini sizlere göstereceğiz. İlk olarak binance.com adresini açıyoruz ve ana sayfada karşımıza çıkan pencerede sağ üst köşedeki cüzdan ikonunun olduğu kısma gelip cüzdan özeti kısmına giriyoruz. Cüzdan özetine girdiğimizde ise varlıklarımızı kategorize edilmiş bir şekilde listeleyen bir sayfa çıkıyor. Burada fonlama, spot, çapraz marjin başta olmak üzere birçok farklı kategorideki varlıkları bu sayfada görebiliyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Binance.com'daki varlığınızı trbinance.com'a aktarmanız için ilk yapmanız gereken şey varlığınızın fonlama kısmında değil, spot cüzdan kısmında olması gerektiği. Birçoğumuz bu transferi bir türlü gerçekleştiremiyor. Nedeni ise fonlama cüzdanındaki varlıklarını direkt olarak TR Binance'e göndermeye çalışıyor ve buna bu sistem izin vermiyor. Fonlamadaki varlığınızı ilk olarak spot cüzdan kısmına aktarmanız gerekiyor. Fonlama cüzdan kısmına girdiğimizde fonlama bölümündeki varlıklarımız listeli bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ben hesabımda şu an için sizlere gösterme amacıyla bir miktar Pepe barındırıyorum. Ve şimdi sizlere bu Pepe'yi TR Binance'e nasıl göndereceğimi göstereceğim. Yine cüzdan kısmında ya da fonlama kısmında nerede olursanız olun sağ üst köşedeki transfer butonuna basıyoruz. Transfer butonunda şu kısımda, yani gönderen kısmında itibari para ve spot yazıyor. Alıcı kısmındaysa fonlama yazıyor.
Biz TR Binance'e göndereceğimiz için az önce de belirttiğim gibi fonlamadan değil spot'tan TR Binance'e gönderim yapabileceğiz. O nedenle fonlamayı itibari para ve spot kısmıyla yer değiştirmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Şuradaki değiştir seçeneğine tıklayarak fonlamayı gönderene, spotu da alıcıya dönüştürüyoruz. Artık gönderen kısmımız fonlama oldu. Alıcı kısmımızsa itibari para ve spot oldu. Şimdi ise fonlama cüzdanımızdaki Pepe'yi spot cüzdanımıza aktarmak için coin seçeneğine girerek Pepe'yi buluyoruz. Sizin de hangi para biriminiz gönderilecekse o para birimini buraya yazarak arıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Pepe karşıma çıktı ve ne kadar tutarda Pepe olduğu da burada görünüyor. Pepe'yi tıkladık ve tamamını göndermek istiyorum dedik. O nedenle maksimuma bastık. Tüm Pepe tutarımız burada karşımıza çıkıyor. Onayla diyoruz ve fonlamadaki Pepe'miz gördüğünüz gibi artık bu listeden kalktı. Çünkü artık spot cüzdanda. Spot cüzdandaki Pepe'mizi görmek için ne yapıyoruz? Varlıklar kısmında, sol üst köşedeki varlıklar kısmında spot cüzdana giriyoruz. Ve spot cüzdana girdiğimizde az önce spot'a aktardığımız Pepe'yi artık burada görüyoruz. Şimdi ise ne yapacağız? İşte TR Binance'e göndereceğimiz kısım burada başlıyor. Dediğim gibi Pepe artık spot cüzdanımda yer aldığına göre bu para birimini TR Binance'e gönderebilirim. Nasıl göndereceğiz? Sol listedeki varlıklar kısmında üçüncü taraf cüzdan başlığına tıklıyoruz. Burada Binance TR'yi görüyoruz. Binance TR'ye tıkladığımızda ise gönderen kısmında spot cüzdanı kısmını, alıcı kısmındaysa Binance TR hesabı kısmını görebiliyoruz. Artık buradaysa göndereceğimiz para birimini seçip Binance TR'ye tüm kriptomuzu ya da istediğimiz kadar olan kriptoyu gönderebiliyoruz. Coin birimini buraya girerek göndereceğimiz coin'i yazıyoruz. Göndermek istediğimiz coin'i yazdığımız an burada bu coin'in kullanılabilir bakiyesi karşımıza çıkıyor. Ne kadar göndermek istiyorsak o kadarını seçiyoruz. Tamamını gönderiyorum, %100'ü seçiyorum. Eğer dilerseniz %75'ini, %50'sini ya da %25'ini gönderebilirsiniz. Ya da tutarı burada kendiniz tıklayabilirsiniz ama ben şu anda %100'ü seçerek onayla diyorum. Güvenlik doğrulaması karşıma çıkıyor. Tabii ki güvenlik doğrulamasını elinizden geldiğince üst seviyede tutmanızı öneriyorum. Çünkü sadece bir SMS ile doğrulama ya da sadece Gmail doğrulaması bazen güvenlik açısından yeterli olamayabiliyor. O nedenle ben çoğunlukla Google'ın Authenticator uygulamasını kullanıyorum. Authenticator'dan da doğrulamamı gerçekleştirdim ve transferim tamamlandı. Binance.com'daki kripto param bir saniye içerisinde Binance TR'ye gitti bile. Transferin ardındansa transfer gönderildi mesajı karşımıza çıkıyor. Binance TR'ye girdiğimizde ise yine cüzdanımıza bakıyoruz. Bakiyelere giriyoruz ve bakiyelerde az önce göndermiş olduğum Pepe'yi burada Buradaki bakiyeme dahil olmuş bir şekilde görebiliyorum. Yapmanız gereken şey aslında çok basit. İlk olarak fonlama cüzdanındaki tutarınızı spot cüzdanınıza aktarıyorsunuz. Spot cüzdanındaysa üçüncü taraf cüzdanlarına girerek Binance TR'ye aktarım yap diyorsunuz. Özellikle kripto yatırımlarına yeni başlayan birçok kişinin sıkça sorduğu sorulara yanıt vereceğimiz rehber videolarımıza, bilgilendirici videolara Cryptonews Türkçe kanalında devam edeceğiz. İlk videomuz Binance'li oldu. Diğer videolarımızda hem Binance hem de farklı kripto para borsaları ile ilgili soruları cevaplamaya devam edecek. Bizi takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.